Davanın mağdurları, işte müştekileri ve daha sonra mahkeme kararıyla katılanları ana olarak üç grupta mütalaa ediliyor. Bunlardan birinci grup başörtüsü sebebiyle üniversiteden okuma imkanı bulamayanlar, atılanlar. İkinci grup işte yine devlet dairelerinde kıyafetlerinden dolayı takibata uğrayanlar ve sürülenler ve kendilerine baskı uygulananlar. Üçüncü grupta Türk Silahlı Kuvvetleri'nde irticai sebeplerle atılanlar. Hepsi bunların mağdur, müşteki, daha sonra da mahkeme kararıyla katılan olarak katılmış olanlar. Ben Silahlı Kuvvetler'de Genelkurmay Karargahı'nda çok uzun süreler kaldığım için bütün bu konuları yakından evveliyatlarını bilme durumundayım. Ve hazır Sayın Mesut Yılmaz Mahkeme Başkanı tarafından tanık olarak dinlenmeye geldiğinde kendisine hem bir açıklama hem de bir soru yönelttim. Açıklamamda bu gördüğünüz karşı tarafta oturanlar, öğrenciler bir kısmı, bir kısmı genç hanımlar, hepsi üniversitede okuma imkanlarını bulamadıkları 28 Şubat'ta başörtüsü yasağı getirdiğini ileri sürdüler ve bundan dolayı da mahkeme kabul ederek bunları mağdur olarak, müşteki olarak işte burada bulunduruyor ve konuşuyorlar diye ifade ettim. Siz uzun süre hem başbakanlık yaptınız, siyasi hayatınız var. Bunun evveliyatı konusunda bilgi verir misiniz dediğimde bunlar mağdur sayanlara bir açıklama açısından ki gayet tabii dedi, bunun evveliyatı çok eski, biz dedi 1970-80'lerden bilhassa sonra dedi bu konu ağırlıklı olarak gündemine konuyor. Biz sadece üniversitede okuyanlara bu konuda bir muafiyet tanımak için bir kanun hazırladık. Fakat bu hazırladığımız kanun yürürlüğe girmeden Anayasa Mahkemesi tarafından tamamen iptal edildi ve konmadı. Bu sene 1989. Yani bundan epey sene evvel. Ama daha evvel de zaten yürürlükte. Bu konuda işte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuruldu ve hiçbir sonuç alınamadı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de bu konuda aldığı, devletin, idarenin aldığı kararlarda haklı olduğunu ileri sürdü. Ve mağdur dediğiniz bunlar mı mağdur? Mağdur o zaman bizleri gösterdi sanıkları. Mağdur olan bundan dolayı bu sanık olarak gördüğümüz bu kahraman askerlerdir.
Siz hapis mi yattınız diye onlara bir çıkışırcasına bir söz ifade etti ve maalesef bu sözü duruşma tutanaklarından da çıkardılar. Yani o ifade mahkemede söylenmiştir. Kim mağdur? Buradaki kahraman subaylar mı mağdur? Ne demek oluyor? Sizler hapis mi yattınız? Ve o taraftan bir homurdama sesleri geldi. Tabii dediğim gibi ikinci grupta olan aynı şekilde takibata uğradığını söyleyen devlet memurları ile ilgili konu. En önemlisi de tabii silahlı kuvvetlerde görev yapıp irticai sebeplerle oradan atılmış olanlar. Bunları da yine silahlı kuvvetlerden atılan bu personelde iddianamede mağdur ve müşteki olarak yer almıştır. Çok enteresan, bunların çok önemli bir bölümü, 70 civarında sanıyorum, o dönemde atılanların önemli bir bölümü FETÖ mensubu bugünkü adıyla, dünkü adıyla Fetullah Gülen cemaati mensubiyeti sebebiyle oradan atılmışlardır. Ve oradan atılmalarını Gülen cemaate mensubiyetlerinden dolayı atıldıkları için bunları mağdur saymıştır. Kim? İddianameyi hazırlayan savcı Bilgili. Kim? Bunu, bu iddianameyi kabul eden mahkeme. Şimdi düşünün, bunlar sonra bu hakları verilmiş bu personelin yönetim tarafından. Oradan yüzbaşı rütbesinde ayrılanlar albay olmuş. Ondan sonra bunların daha sonra 15 Temmuz 2016'da darbeye iştirakleri sabit olunca da bunların bir kısmının doğrudan doğruya tekrar aldıkları hakları tekrar kendilerinden geri alınmıştır. Enteresan olan bir şey var. Tabii burada siyasi müdahalenin ağırlığı var bu konu içerisinde. Şöyle ki, mesela o dönemin başbakanının iki kızı var. Efendim Sümeyye ve işte Esra Hanım 83-85 doğumlular. O dönemde her ikisi de Kadıköy İmam Hatip Lisesi'ne katılıyorlar. Gidiyorlar. Birisi orta bölümünde, birisi lise bölümünde. Ve bunların her ikisi de Evvela müşteki, mağdur, sonra sonra da mahkeme kararıyla katılan statüsünde dava dosyasında yerlerini alıyor. Düşünün. Sebep ne? Dava dilekçesinde ne diyorlar? Biz yurt dışında okumak süresine kaldık. Esra Hanım ilk defa sınava girdiği tarih 1999 ve aldığı not da yeterli değil. Bir Ramsey firması tarafından finanse edilerek yurt dışında okutuluyor. Öbürünün okuması 2001'de yurt dışına gidiyor. Yani 28 Şubat süreciyle uzaktan yakından ilgisi yok. Ve maalesef tabii bunlar bu son karara bile, yani son mahkeme heyetinin 21 kişiyi müebbet hapse mahkum ettiği karara bile itiraz ettiler. Diğerlerini şey yaptınız ve bu 21 kişiyi niçin hapishaneye koymadınız diye itirazda bulundular. Çünkü katılan statüde oldukları için de gazetelere intikal eden bilgilerinde şeylerden, haberlerden öğreniyoruz. 108 sayfalık bir dilekçe vererek itirazda bulunmuşlardır.